Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber G T A beşte çizgi film modlarına devam ediyoruz. Daha fazla çizgi film modları gelmesini istiyorsanız ve like atmayı unutmayın. Dün Regular Show modunu atmıştım. Çok istemişsiniz. Bugün de Gumball modunu atacağım. Hani istediğiniz modlar var mı diye sormuştum çizgi filmler. Siz de Gumball bana demiştiniz. E, Gumball'ı bugün buldum. Şimdi çekiyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Ve yorumlardan tekrardan bana yeni bir çizgi film önermeyi de unutmayın. Hemen şu arabama bineyim. Gumball olma yoluna doğru gidiyoruz. Ee, Darwin var mı bilmiyorum ama Gumball kesinlikle var. Tekrardan ben işaretleyeyim şurayı. Uzun bir yolum var biliyorum, her seferinde bu yolu çekmek sıkıntı oluyor biraz ama. Gumball'la gidip bugün bir tane kale keşfedeceğiz. Ee, bir kale varmış. Nerede olduğunu pek olarak ben de bilmiyorum ama onu da e, yardım alırız biz Gumball'dan. Aa, Gumball olduğumuzda şey yaparız. Bir kale var ve onun gidip bulacağız. Şimdi ben Gumball olmaya gidiyorum. Evet, şunu gördüğümüzde yaklaştığımızı anlıyoruz. Orada arada gözüküyor, görüyorsunuz. Ananı! Tıra çarptım. <sighs> Nerede lan o? Ha, orada. Orada görüp yanıp yanıp sönüyor. O atmosfere girdiğimizde artık anlamış oluyoruz ki zaman, yani kıyafet değiştirmeyle giriyoruz. Onun tam ortasında bulunuyor. O yüzden anlıyorum zaten. Baksana bayağı büyük ya. Neyse hadi gidelim. Ya önüme kırma, önüme kırma oğlum ya. Önüme kırmayın ya. Bana hep böyle yapıyor. Önüme, heh, şöyle gideyim ben abi lütfen. Şu yola geçebilir miyim? Ya önüme kırma. Artık içerideyiz. Evet. Bir karanlık çöktü zaten hemen. Hoppa. Şuradan şöyle yardırarak gitsem ne olur acaba? Şöyle gideyim. Bir takla gelir mi? Bir takla gelir mi? Mükemmel bir atlayış. Teşekkürler Türkiye'm. Hayır hayır hayır. Evet, ondan neyse, sıkıntı olmadı. Çok fazla sıkıntı olmadı. Ön gördüm. Evet, zaman makinesine, yani yer değiştirme makinesine buradan giriyorum bu sefer. Selamünaleyküm. Şöyle bir fıçık fıçık yapayım. Vay anasını, vay anasını. Neyse. Gumball'a dönüşeceğiz şimdi. Lux, Gumball'a dönüşüyorum o zaman. Dönüşüp geleyim ben. Gumball'a dönüştük. Bildiğiniz Gumball. Birazcık evet, biraz kötü modellenmiş olabilir ama çok tatlı gözüküyor. Böyle gözüküyoruz yerden. Evet, bu araba bize olmaz. Bu araba olmaz. Şimdi bana e, zaman makinesi dedi ki gideceğin görev çok zor. O yüzden kendine bir arkadaş al, takım arkadaşı. Ben de kendime Franklin seçiyorum. E, Gumball'ken Franklin'i yanıma arkadaş olarak alacağım. Onunla beraber gezeceğiz. Franklin alayım yanıma. Hemen gelsin Franklin. Franklin Reis geldi Franklin'im. Franklin silahın var mı abi? Benim silahım var bak. Senin var mı silahın? Olmaz mı? Tamam. Silahımız var. Franklin'in silahı var. Aslında Franklin silahını değiştirebilirim. Evet, değiştireyim. Güzel bir silah koyalım. <laughs> Elime küçük bir silah aldım. Bak elime çok küçük minik, minnak bir silah var. Gösterebilirsem eğer. Benim silahım bu. Nereden gösterebiliyor muyum? Gösteremiyorum ki, küçük silahım var. Neyse. Bu araba olmaz. Bu araba cidden olmaz. Kale neredeymiş bu arada? Kalenin yerini göstereyim size. Şuradaki dağlık alanlarda.
Değil. Şuradaki gölet gibi bir yer var, orada görüyorsunuz. Kale buradaymış. Şuradaki adacıktaymış. Bu adaya beraber süreceğiz. Bir helikopter lazım onun için. Hemen bir helikopter sipariş edeyim. Helikopterimiz geldi. En yeni helikopterlerden bir tanesi. Vallahi çok iyi gözüküyor. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle gidelim. G'ye bastım. Lux. Hadi yardır. Çok şekil lan. Şimdi kaleye gittiğimiz orayı neden keşfetmemiz gerekiyor? Bugün Gumball macerası o. Her zaman da gidip e, komik komik şeyler yapamayız. Bugünkü maceramız bu Gumball'la. Gideceğiz, bir kale bulmaya çalışacağız. Aslında e, lokasyon orası gözükse bile yalan söylüyor olabilirler. Ben şimdiden sizi uyarayım. Çünkü zaman makinesi çok kaç yıl önce verilmiş bir bilgi bu. Gene de oraya gidelim. Orada ise başka bir yere kendimiz bakacağız tabii ki de. Hatta yolumuzun üzerindeyken Çıra'da da bakabiliriz. Çıra'da koymuş olabilirler ka- e, kaleyi. Baksana çok efsane gözüküyor ya. Bir şeyler patlıyor ama sesler size gelmiştir büyük ihtimalle. Neyse şu an Çilad'ın üzerine çıkıyorum. Çilad Reis bir çıksam üzerine nasıl olur ha? Şöyle biraz zor oldu ama. Burada herhangi bir kale şu anda göremedim ben cidden. Evet, bu kare değil. Zaten bunlar normal Çilad'ın üstü, evet. Burada kare yok. Devam ediyoruz. Evet, orada gözüktü adamız. Ada orada. Şöyle etrafa bakayım hani olabilecek başka bir yer var mı diye, başka dağlar falan filan. Şöyle gideyim de ben yine bir yandan da. Biraz yavaş yavaş aşağı doğru inmek için gücü kesin. Sadece ileri doğru gitsin. Cidden bir yer gözükmüyor ama. Adadaysa direkt görev tamamlanacak ama adada değilse görev olmayacak. Şu anda adaya doğru iniyoruz. Gumball nasıl sürüyor bakayım şunu. Franklin neredesin kanki? Yok, Franklin yok. Gumball bakayım tipine. Çok tatlı lan Gumball. Bakayım gözükmüyor. Gözüküyor evet, orada bir yerde. Tamamdır, evet burası. Şöyle inelim bakalım. Hoppala geldik mi? Aç bakalım şeyleri. Tekerlekleri. Evet, biraz sert bir iniş oldu ama burada açıkçası herhangi bir ada falan görmüyorum. Ay, kale falan görmüyorum ben. Adaya geldik. Hiçbir kaleye değer bir şey yok burada. Ben Allah görmüyorum. Evet. Kandırılmışım. Ben demiştim size. Olabilir demiştim. Çok eski bilgi. Ee, bilmiyorum. Başka bir yere gitmemiz lazım. Nerede olabilir acaba şu an düşünüyorum. Nerede olabilir? Nerede olabilir? Ya vallahi hiçbir fikrim de yok ama. Şurada bir at yarışı gibi bir yer var ya. Oraya gideceğim bir. Oraya gidince direkt polis kovalamaya başlıyor ama sıkıntı olmaz herhalde. Kaç metre lan orada? Ne kadar yol var? Neyse. Oraya doğru gideceğim şimdi de. Yani yol yoldur. Zaten genelde kesiyorum ama konuştuğum yerleri kesmiyorum. Ne bileyim, çok hoş ya. Ben daha fazla istiyorsanız arkadaşlar böyle mod, sizden like isterim. Açık açık söyleyeyim, like güzel olur.
He, bu arada soracaksınız neden Darwin yok? Ya da Anais yok? Çünkü onlar yok. Mod, şey modellememişler. Ben ya da ben bulamadım, bilmiyorum. Ee, onlar cidden yok şu anda Gumball e, dışında. Darwin ve Anais bulunmamakta. Evet, işaretli yere gidiyorum ama buraya kale cidden sığmaz. Bakmaya gerek bile yok ya. Kale buraya sığmaz abi. Yok. Burada da yoktur. Ya kale dediğin büyük olur ya. Nereye gitmiş olabilir ya? Allah Allah. Hiçbir fikrim bulunmamakta şu anda arkadaşlar. Huh, vallahi kaç gün oldu arıyorum. Gölün içine falan bakayım. Cidden bir gün oldu. Sabah oldu artık. Yok bulamıyorum abi, yok yani. Sürekli hareket ettiğine inansam anca bu kadar olur. Yok abi yok. Baktığım yerlere bir daha baktım. Bütün haritayı gezdim. En son şu taraftan geçmedim. Bir daha gezerken başka bir yer yok yani bakmadığım. E yine bir şey yok abi. Dedim ya yok yani yok. Yok abi. Bak abi bir şey yok. Oha. Vallahi orada. Orada bir şey gözüküyor. Va- sonunda be. Hadi gidelim şuraya, neymiş o? Vallahi kare galiba. Sonunda buldum. Ciddiyim, bulamıyorum yirmi yıldır. Şaka bir yana bayağıdır arıyorum. Ee, orada videoyu kestim onları ama iyiymiş lan, hareket ettiğini düşünecektim bir an az kalsın. Cidden hareket ediyor galiba bu ama. Çünkü buraya bakmıştık az önce. Ve hiçbir şey görememiştik yani. Uf, sağlam bir şey ya, bunu bir inceleyelim. Şu girişine indireyim ben. Giriş şu taraf oluyor. Şu girişini indirelim şu helikopteri. Aç bakayım şunları. Franklin. Bizi saldıra, saldıran bir olabilir de bu ne lan? Buradan sonra inmiyorum aşağı. Olur öyle şeyler ya. İn bakayım şuradan aşağı. Harbiden inmek istemiyor. Tamam anladım. İniyorum ben artık, yeter lan. Heh. Şöyle indireyim şunu, bir dakika dur. Adam akıllı inelim. Adam akıllı lütfen lütfen. Saygı. Bir dakika birazcık yavaş yavaşlayalım tamam. Buraya insem olur mu? Dur, olur mu? Olmazmış tamam bir dakika. Biraz sinirlendi makina, bir dakika. Şöyle şuraya. Şükür indi ya, bir şey olmadı ondan, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ağaç ağaç bir şey olmaz ha. La bana çarpmasın da tamam hadi gel. Oğlum tamam neyse ben çıkıyorum burayı. Ulan güzel kaleymiş lan. Bir bakıma var ya harbiden. Masallardaki gibi. Sen gelmiyor musun? Tamam Franklin arabanın yanında durmak istiyor. Tamam kendi bilir. Buralara bakalım şöyle, ben burada bir şey yok. Ben direkt yukarı çıkıyorum. Benim hedefim şurası. Bu buralara giriliyor mu? Yok. Nereden çıkacağım yukarı? La yukarı çıkmanın yolu vardır. İlla ki vardır da. Nerede acaba? Hmm. Bir gezeyim etrafı, bulmam lazım yukarı çıkmanın yolunu.
Burada bir yer var. Burada değil. Burada evcikler var küçük küçük. Burada yok. Burada değil. Lan. Lan. Buradan değil. Hayır, buralar değil. Ona eminim de. Oğlum Gumball ne kadar tatlı küçük bir şeyse. <laughs> Silahlı var elinde ha. Gangsta böyle şey. Her türlü savaş hazır yani. Gumball Reis. Ta at az önce galiba o. <laughs> Çok güzel. Bir dakika, buradan nasıl çıkacağım hiçbir fikrim yok şu an. Deniyorum deniyorum yok. Ananı avradını. Oy. Evet, biraz sert oldu bu, pardon. O zaman helikopter. Helikopterle çıkacağız evet. Michael'ın Fra pardon Franklin'in neden orada beklediğini anladım. Helikopteri bekliyormuş reisimiz. Çıkmanın yolunu bulamadım ben ki yok galiba. Merdiven yapmamışlar. Ama en azından eline bomba taşıyorsun sanırım sen. Evet. Çıkalım şuradan tekrar. Bak çıkmanın bir yolu yok buradan değil mi? Aynen yok. Büyük ihtimal yok. O yüzden şuraya indireyim ben direkt helikopteri. Buraya yavaş yavaş dur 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 dur. Sakin sakin, hiç sıkıntı yok. Hayır lan hayır, sıkıntı yok. Allah kahretmeye. Şunun üzerine indirsek mükemmel olmaz mı lan? Oğlum ne oluyor? Bütün helikopter yeteneklerimi unuttum resmen. Hiç yoktu zaten ama yoktu ama yine de şuraya indireyim ya. Gözünü seveyim hadi. La la la. Heh heh heh. Şükür Allah'ıma. Şükür, yemin ediyorum indirdim, tamam. Buraya tekrar nasıl çıkarım bilmiyorum. Çıkarız herhalde bir yolunu bulup. Evet reis. Buradan yukarı çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Hayır. Boş bir kale. Burayı hiç sevmedim. Bu kale var ya. Boş. Boş kale yemin ediyorum. Hiçbir özelliği bulunmamakta. Ne özelliğin var la sen? Bana bir özelliğini göster. Ya bir şey diyeceğim. Harbiden bir şey de yok bu kalede ha. Boş, yemin ediyorum boş kale. Michael Reis yine bekliyor beni orada. Ben buraya çıkacağım mı? Çıkacağım. Çıkarım. Çıktım. Şuraya da atlasak mükemmel olacak. Tamam, oraya nasıl çıkacağım bilmiyorum. Michael sen orada kal kanka. Kal kal, bir şey yapma. Bir şey olmaz, tamam. Üstüne bakacağım. Ne var ne yok. Vallahi bir şey yok burada ya. Boş kale. Yemin ediyorum boş kale. Boş abi, boş. Yani ben bu kadar göre boşuna yapmış olamam. Yani şu salak şey bir gün önce. Aha gitti, yok oldu yine. Lan kalenin bir özelliği var. O da yemin ediyorum size <laughs> hareket etmesi. Bak yine yok oldu buradan gitti. Belli saatlerde yok oluyor büyük ihtimalle. Helikopter orada ama helikopter düşürmüş mesela. Allah kahretmesin. Tamam Michael. Franklin. Ne Michael? Franklin'i alalım gidelim şuradan. Yeter. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Gumball modunu inceledik. Daha fazla böyle çizgi film modu gelmesi istiyorsanız merak etmeyi unutmayın.